Herkese merhaba Queen'lerim. Biz bugün ne yapıyoruz? Hiranur'la beraber bu mağazada kalacağız bugün, evet. Evet değil mi Hiranur? Evet. Vanilya da var yanımda. Aslında ben tek yapacaktım ama Hiranur çok ısrar edince, o ısrar edince onu kıramadım. Değil mi Hiranur? Evet. Bunu çaktırmayın. Biraz şey yapacağız. Queen'lerim yani şu an kapanır diye düşünüyorum. Çok az kaldı çünkü kapanmasına. Biz bir, biraz gezdik burada. Ee, Queen'lerim saate baktım da saat yok aslında ama e, neydi kol saatine baktım. Şu an kapanacak, biz diğer yani kendimize çok az kaldı kapanmasına, yer arayalım nereye? Queen'lerim biz bir düşündük de buraya saklanırız bence. Evet ya, burası iyi zaten. Buraya saklanacağız, kapatacağız bunu da. Biraz görünüyor olabilir Hiranur şu an ama biz onu halledeceğiz değil mi? Ay biraz hamburger falan almıştık. Hav hav hav. Hayır yiyemezsin şu an, sen yemeğini veremeyiz. Queenlerim kapanacak şu an. Gerçekten kapanıyor şu an. Gir şuraya. Hadi gidelim. Tamam. Queenlerim kapandı. Biz burada eğleneceğiz. Görüşürüz. Yani video yetmiyor.